Böyleydi. Bakın işte bakın bu hale geldiler.
Ha, gösterelim şöyle bir dur.
Bakın bu daha önceki dallar böyleydi.
Hı hı. Kuruydu diyor.
Bakın bu hale geldiler.
Evet. Yani bu şu gördüğümüz şeyleri 4 günde çıkarttırdı yani.
Evet evet. Bakın gövdede de patladılar.
Gösterelim bir saniye.
Gövdede de patlıyor.
Evet, gövdede de patlıyor.
Evet.
4 günde.
Evet.
Evet. 4 günde bu hale getirdi. Evet. Şöyle bakıyorsunuz. Tavsiye edildiği kadar var diyorsunuz yani.
Doğrudur.
Evet. Şu anda şu ürünü de şöyle gösterelim. Ürünümüzün hangisi olduğunu. Şu gördüğümüz gibi ürün budur.
Ve kaptan bu.
Kaptan mı diyorsunuz?
Evet.
<laughs> Evet, kurtarıcı bu.
Kurtarıcı bu.
Kesinlikle tavsiye ediyoruz bu şekilde. 20 Nisan 2019 ve burası İzmir Menemen ve Beytullah Şenel Bey'in zeytin bahçesindeyiz. Ve bozuk, sıkıntılı, zor durumda olan ağaçlarına rekor gübre yaprak gübresini kullandık. Ve uygulamayı bugün günlerden şu an pazartesi, uygulamayı perşembe günü gündüz yaptı.
Doğrudur.
Gündüz yaptı. Ve Beytullah Bey'den gördüğü sonuçları şimdi izleyeceğiz haliyle. Uygulanan ürünümüz budur. Rekor gübre yaprak gübresi.
Evet efendim.
Beytullah Beyciğim şöyle geçelim lütfen. Efendim nedir sorununuz? Nasıl? Öncelikle bizi nasıl buldunuz? Bir anlatır mısınız? Bir o konuda.
Buradaki sizin gayet iyi buldum.
Hayır, bizi nasıl buldunuz? Nasıl buldunuz?
Çok iyi.
Kimden buldunuz? Tavsiye kim etti?
Bu bir şeyden su getiren bir arkadaşımız tavsiye etti. Onda zeytinleri varmış.
Evet.
Tesadüfen işte iyi olacak hastanın ayağına doktor kendi gelirmiş gibi oldu bu iş.
Aha, tavsiye etti size.
Tavsiye etti. Ben anında zaten konuştuktan sonra hemen geldim. Sizi ofisinizde zaten buldum. Siz de yardımcı oldunuz.
Hı.
Allah razı olsun.
Tamam.
Tavsiyelerde bulundunuz ve uygulamayı yaptık. Gayet iyi gittiğinin farkındayım.
Ne gördük? Yani 3 gün oldu değil mi? Perşembe uyguladık.
4 gün. 4.
Bugün Perşembe, Cuma 1, Cumartesi 2, Pazar 3, 4.
Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar, Pazar. 4.
gün bugün.
Dördüncü gün.
Ne gördük 4. günde efendim?
Bu dördüncü gündeki filizlerin canlandığını gördüm. Ağaçlardaki renk değişimini gördüm.
Hayır, hayır. Ne çıktı? Yani yeni çıkarttı, ne çıkarttı yeni?
Ve yeni filizler sürdü.
Gösterin lütfen.
İşte bakın burada yeni filizler.
Evet.
Bunlar yoktu.
Evet.
Ve bunlar buradaki yaprakların rengi bu değildi.
Hı hı.
Daha beyazımsı ve kapalıydı bu yapraklar.
Hı hı.
Böyle açık değildi.
Anladım. Renk konu, yani şu gördüğümüz, şöyle izin ver isterseniz.
Evet.
Yani şu renkleri canlandırdı diyorsun.
Evet, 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 evet. Bakın, bakın, bakın.
Rengini koyu hale getirdi.
Filizleri görüyor musunuz?
Evet.
Burada.
Evet.
Bakın burada. Her yerde.
Evet.
Ancak toparlayacak zaten kendini.
Bunlar hep yeni çıktı şu şeyler.
Ben çok mutluyum. Evet.
Evet. Tavsiye edildiği kadar varmış yani.
Tavsiye edildiği kadar var.
Yani yaprak gübresini kullanan bir zeytinci dostunuz.
Tavsiye ederim herkese.
Evet.
Herkese tavsiye ederim.
Evet.
Doğru. Doğru adres.
<laughs> Peki gelelim uygulama şekline şimdi.
Doğru adres. Evet.
Devam edelim. Ağaçlarımızı gösterelim şimdi. Ağaçlarımızı gösterelim. Tabii aralarında çok kötü ağaçlarınız da var. Hani ölmüş, <laughs> komple ölmüş yani. <laughs> Ha.
Ama bunlar da zaten ölecekleri de son anda kurtuldu. Ömürleri varmış herhalde sayenizde kurtulacak gibi görünüyor.
Evet. Estağfurullah. Yani biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Şu yeni çıkanları bir gösterir misiniz yani?
Yeni çıkan da bakın burada.
Heh.
Görüyor musun?
Her tarafında bunu yaptı yani.
Her tarafında bunu yaptı. Evet, doğrudur. Bakın burada.
Evet.
Bakın burada.
Evet.
Bakın burada.
Evet.
Bakın burada.
Şu uygulamayı nasıl yaptığınızı bir anlatalım. Bu tür bozuk ağaçları da gösterin lütfen şimdi. Ha.
Burada sizin tavsiyelerinize uyarak gövdelerine daha fazla kullanarak yüksek oranda yapraklar da sizin söylediğiniz gibi daha seyrelttik.
Yüksek oranda. Evet. Daha seyrelttik. Yani bugün burada uygulama arkadaşlar şöyle.
Evet.
Yaprak bölgelerine 100 litre suya 250 oranında sıkıldı.
Evet.
Ancak gövde bölgelerine ise 100 litre suya 2 değil 250 değil 1 litre uygulandı.
Evet.
Yani oran bu. Yani 4 katı da daha yüksek oranda kullandık haliyle.
Evet. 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 Evet.
Ve gördüğümüz gibi ağacımızı 4. gününde ne hale getirdi? Bu hale getirdi.
Doğrudur.
4. günde ağacımız bu hale getirdi.
Evet.
Şimdi daha bozuk ağaçlara geçeceğiz. Buyurun. Devam edelim şöyle. Birkaç ağaç daha gezelim.
Güzelim.
Şöyle bahçemizi çekelim. Burası tabii şöyle bakıyoruz. Sizin çok tatlı imar ettiğiniz bir bahçeniz ama ağaçları tabii sökerek getirmişsiniz buraya.
Evet. Sökerek getirdik. Evet.
Nereden getirdiniz bunları?
2017'de Ulukent'ten. Evin oradan.
Anladım. Gemlik ağaçları bunlar.
Evet, Gemlik.
Gemlik ağaçları bunlar.
Evet.
Tabii bir türlü oturmadı haliyle.
Oturmadı. Ancak oturacak abi.
Ancak oturmadı.
Kök, çünkü kepçeyle söküldü.
Heh.
Kök hasar gördü. Topraklı getiremedik yani.
Evet, burada rekor gelişim ürünümüzü de topraktan verdiniz ama hatalı verdiğinizi gördük. Yay gibi çizmişsiniz. Ve tekrar uygulanacak.
Evet.
O da ayrı konu. O da verildiği zaman çok daha hızlı bir şekilde gideceğini ben size söyleyebilirim haliyle. Bugün gösterelim lütfen buradakini de şu ağaçta da aynı şekilde. Şu gövdelerde peki ne oldu? Hızlı bir şekilde gövdeleri gösterelim.
Gövdelerde de bakın buralarda işte yeşermeye başlıyor. Bakın. Bakın.
Bunlar yeni çıktı değil mi şu anda?
Evet evet, bunlar yoktu.
Evet.
Bunlar yoktu.
Peki ürünle ilgili ne diyebilirsiniz yani tarif olarak?
Ürünle ilgili ne diyebilirim? 10 numara 5 yıldız.
Peki sabahki
Herkese tavsiye ederim.
bahçenizdeki evdeki ağaçları da kullandınız sabahleyin.
Evet, sabahleyin kullandım.
Orada sadece yaprak gübresi mi kullandınız?
Yaprak gübresi kullandım orada. Fakat oradaki 5 saatte fark edilir şey, gözle fark edilir şeyi gördüm.
5 saatte mi sonuç aldınız orada da? <laughs> Yapraklar canlanıyor.
Evet.
Evet, harika. Çok güzel.
Aynen öyle.
Çok güzel. Yani bugün gelelim devam edelim.
Evet.
Ağaçta. Şu gelelim daha kötü ağaçlara gelelim. Buyurun. Bugün bakıyoruz. Mesela şu ağaçta ne oldu?
Bakın burada da her şey ortada abi, her şey bariz.
Ha, gösterin lütfen.
Bunlar yoktu yani.
Yani durağan bir ağacı yürüttük yani şu an.
4 gün önce bunlar yoktu.
4 gün önce bunlar yoktu yani.
Evet.
Evet.
4 gün önce bunlar, bu filizler yoktu.
4 günde bu hale getirdik.
Evet.
Şunlar yani şu beyazlar, açık yeşiller.
Evet.
Açık yeşiller hepsi.
Evet.
Ağacın halini görüyorsunuz. Ağaçlar bu halde. Son derece yıpranmış vaziyette ve sıkıntılı. Burası taban arazi. Devam edelim buyurun. Şu daha kötü ağaçlar vardı. Bakın ileride şu dalları olmayan. Şöyle gelelim buyurun. Bakın. Asıl mesele bu. Bugün şu ağaçtaki hali görelim.
Evet Beytullah Beyciğim, bakalım şöyle. Evet, görüyor musunuz? İşte bahsettiğimiz ağaçlar bunlardı.
Evet.
Neydi bunların hali? Şunlar nereden çıktı şu anda?
Bunların hali, bunlar da çok ufaktı. Birdenbire gelişti farklı. Yani burada daha önceki dallar böyleydi. Böyleydi. Bakın işte, bakın bu hale geldiler.
Ha, gösterelim şöyle bir dur.
Bakın bu daha önceki dallar böyleydi.
Hı hı. Kuruydu diyor.
Bakın bu hale geldiler.
Evet. Yani bu şu gördüğümüz şeyler 4 günde çıkarttırdı yani.
Evet, evet. Bakın gövdede de patladılar.
Gösterelim bir saniye.
Gövdede de patlıyor.
Evet, gövdede de patlıyor.
Evet.
4 günde.
Evet.
Evet. 4 günde bu hale getirdi. Evet. Şöyle bakıyorsunuz. Tavsiye edildiği kadar var diyorsunuz yani.
Doğrudur.
Evet, şu anda şu ürünü de şöyle gösterelim. Ürünümüzün hangisi olduğunu. Şu gördüğümüz gibi ürün budur.
Ve kaptan bu.
Kaptan bu diyorsunuz.
Evet.
<laughs> Evet, kurtarıcı bu.
Kurtarıcı bu.
Kesinlikle tavsiye ediyoruz bu şekilde bir durum.
Evet.
Durum bu şekilde ve zaten başka tavsiyelerimiz de olacak sizlere. Çünkü önemli olan ağacı kurtardık. Arkasından verime getirmek, sağlıklı getirmek, daha fazla büyümesini sağlamak. Bunlarla alakalı zaten de siz durumu gördünüz yani.
Evet.
Evet.
Aynen öyle. Vakıfım.
Tavsiye ediyor musunuz?
Ediyorum.
Bu arada bakın gelelim burada. Arkada bir ağaç daha var. Mesela bunda hiçbir şey yok şu anda. Yani sıfır.
Bunda sıfır işte burada dipte bir
Zaten bizler sizlere şöyle diyeyim. Bununla ilgili zaten biz şöyle bir ağaçta biz zaten hiç kimseye bir söz veremeyiz yani. Bu konuda zaten bunu da atarken konuştuk bu şekilde sizinle.
Evet. Tabii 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 tabii.
Ne dedik size?
Doğrudur. Doğrudur.
Ne dedik efendim size?
%100 garanti veremem dediniz.
Yani %50 de veremem dedim yani.
Evet.
Ha, çünkü bakın şu ağaçta gördüğümüz gibi.
Evet. Evet.
Peki gelelim buraya şu anda. Buradaki değişim ne oldu efendim şu anda?
Buradaki değişimde burada bir yeşillik vardı ama sanki biraz daha canlandı gibi hissediyorum.
Evet.
Bakalım iyi olacak inşallah.
Evet. Tabii bakın aşırı kötü durumda olan ağaç olduğu için bunun içerisine su yürütmek çok daha zor.
Evet.
Çok çok daha zor.
Evet. Evet.
Daha önce, biraz daha önce müdahale edilseydi demek ki daha hepsini rahatlıkla kurtarabilirdi. Çok geç kalınmış bir müdahale yani.
Nasip, kısmet. Evet.
Çok geç kalınmış müdahale. Bakın yani
Abi o diplerden verse sonra ben bunun üstünü tıraşlarım, o kolay.
tamam yani ama çok geç kalınmış müdahale. Bakın şu ağaca mesela, şu ağaca bu az önceki yani buraya gelmeden önce daha önce müdahale edilseydi bugün şu an ağaçlarımız daha iyi hale gelirdi.
Doğrudur, doğrudur. Evet. Daha iyi olacaktı.
Durum böyle yani, bugün bu.
Anladım.
Bu şekilde yani. Evet, şu an zaten zeytin ağaçlarımızda da rekor gübre yaprak gübresini kullanmaya başlayabilirsiniz sevgili üreticilerimiz.
Evet.
Zamanı gelmiştir. Rahatlıkla atmaya başlayın. Atarken, evet, atarken muhakkak suretle hem yapraklarını atın hem gövdesini atın.
İçinize sinerek.
Atım yaparken de mümkün olduğu kadar gövde ve yapraklar çise gibi iklimsel sebepler dolayısıyla ıslak olmasın, kuru olsun. Buna dikkat edin rekor gübre uygularken. Durum böyle. Çok teşekkür ederim. Yani şu an tabii sezon geldi. Her türlü tarla ürünleri ekiliyor. Onlarda da rahatlıkla kullanabilirsiniz. İzmir'den, Menemen'den herkese selamlar. Hoşça kalın.
Selam sevgiler.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Allah razı olsun. Sağ olun.